Ev Bitkilerim kanalından merhaba. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi. Tekrar burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü video konumuz sağlıklı orkide nasıl anlaşılır? Orkide alırken orkidenin sağlıklı olup olmadığını ya da evdeki orkidelerimizin sağlıklı olup olmadığını nasıl anlarız? Orkidede hastalık başlamadan ve orkidenin hastalık bütün hücrelerini ve köklerini e, sarmadan önce orkideyi hangi bakımları yapmalıyız? Aralıklı olarak hangi kontrolleri yapmalıyız? Ve orkide bakımı yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bunlarla ilgili sizlerle birçok bilgi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi benim elimde birçok orkide var. Birçok orkide renk, rengi ve orkide e, çiçek açan orkidelerim var. Çiçek açmayan orkidelerim var. Bugün sizlere sadece bu sarı benekli orkidemle merhaba diyorum. Şimdi orkide bakımı yaparken arkadaşlar her zaman söylediğimiz gibi e, saksısının e, şeffaf olmasına, e, köklerindeki sulama aralığına, e, orkidenin e, bitki besini verirken ne hangi dönemlerde vermemiz gerektiğine ve e, orkidemizin toprağının sağlıklı bir toprak olmasına çok dikkat ediyoruz. Çünkü orkidelerimizde e, sulama kadar toprağa, toprağa kadar da saksısının şeffaflığı çok önemlidir. Orkideler hem yapraklarıyla fotosentez işlemi yaparken hem de kökleriyle bu işlemi yapmaktalar ve köklerindeki bu fotosentez işlemini yaparken e, ve yapraklarıyla da bunu yaparken e, özellikle de e, güneş ışığında bulunan e, kendileri için faydalı olan vitamin ve mineralleri de almaktalar. E, yapraklarıyla ise havadaki e, bulunan, havanın içinde bulunan e, nem e, ve bu nemin içerisinde e, elde etmeleri gereken vitamin ve mineralleri alarak güneş ışığıyla da bunu birleştirerek kendi e, beslenme ve yaşam koşullarını sürdürmekteler. Orkideler e, çiçekleri üzerindeyken ve çiçekliyken ve bu çiçeklerine bakımlarını yaparken yaprak açmazlar, köke çalışmazlar. E, sadece e, çiçek dalını çıkarma döneminde e, yüksek oranda güç harcarlar ve çiçek dalını oluştururlar. Çiçek dalı oluştuktan sonra tomurcuklanmalar oluşur ve daha sonra bu tomurcuklar aşağıdan yukarıya doğru çiçek açarak en son en tepedeki bulunan çiçeği açarak orkide çiçek açma işlemini tamamlamış olur. O nedenle ilk önce orkidenin alt dallarındaki çiçekler dökülmeye başlar. En son tepedeki dökülür. Çünkü en son açılmıştır ve dayanıklılık süresi de daha yüksek olmuştur.
Orkidenin sağlıklı olup olmadığını şu üç şeyden anlarız. Birincisi, çiçekliyse çiçeklerindeki canlılık, dirilik e, ve e, çiçeklerinin e, yaşam süreleri içerisinde e, kendilerini ne kadar diri tutabildiği. Yani bazı orkide vardır, hemen çiçek dalını verir, çiçeklerini açar, bir hafta on gün sonra çiçeklerini dökmeye başlar. Bu da orkidenin ya besin eksikliği vardır ya da orkidenizde yeterli ışığı alamıyordur, fotosentez işlemini ya da beslenmesini yapamıyordur ya da toprağı orkidenin köklerini besleyecek kadar değerli bir toprak değildir. Çiçeklenme dönemini e, tamamlayıp orkide tamamen burada olduğu gibi çiçeklerini açtıktan sonra bir ile altı ay arasında zaten çiçeklerin üzerinde tutabiliyor. Özellikle normal ışık ve sulama sistemini dikkat ederseniz çok uzun süre e, çiçeklerin üzerinde saklayabilmekte. Çünkü e, çiçekçilere ya da marketlere ya da birçok yere gittiğinizde orkidelerin üzerindeki e, çiçeklerin aralıklı gidersiniz, ayda bir gidersiniz, on beş günde bir gidersiniz ya da iki ay üç ay sonra gittiğinizde aynı orkide aynı yerde çiçekli olarak kaldığına e, görmüşsünüz ve dikkat etmişsinizdir. Çünkü e, en büyük e, bu konudaki en büyük desteği orkidenin saksısının şeffaf poşet içerisinde olduğu için e, orkide istediği nemi oradan sağlamakta ve e, sera görevi yaptığı için de orkide çiçeklerini uzun süre üzerinde saklayabilmekte. İkinci şey, orkidemizin sağlıklı olup olmadığı yapraklarından belli olur. Orkidenin yaprakları sert, dik ve temiz ise orkidemiz sağlıklı demektir. Çünkü orkidelerin bazen şu yaprak altlarına, bazen şu yaprak içlerine, bazen de yaprağın tam kökten gelen kısmına, şu en dip kısımlarına çeşitli böcekler, bakteriler yerleşebiliyor. Farkına varmadığımızda orkidenin öz suyunu emerek orkidenin güçsüz durmasına sebep oluyor. Yani orkidenin yaprakları bu şekilde dik, sağlıklı, sert e, ve canlı ise, renkleri de yeşil tonunda ise, sarı değil de daha yeşilimsi tonlardaysa bu sağlıklı bir orkide demektir. Üçüncü ise orkidemizi arkadaşlar kökleri. Köklerimiz bu şekilde yeşil, sağlıklı ve çürümeler olmadığı bir şekilde ise ve orkidemizin kökleri saksının dışında kenarlarına kadar ulaşmış ve sağlıklı bir görünüm veriyorsa bu da orkidemizin çok sağlıklı olduğunu göstermekte. Şimdi bu diğer bir Gösterge de orkideyi yerleştirdiğimiz saksı. Saksı orkideden çok büyük olmayacak. Şu anda bakın kocaman bir orkide ama saksısı da ona göre. Çünkü neden? Orkidenin saksısını büyüttükçe orkide köke çalışır. Köke çalıştığı zaman yaprağı çalışamaz. Yaprağı çalışamadığı zaman da çiçek dalı ya da çiçek açma işlemini yapamaz. Bazı arkadaşlar benim orkidem var hiç çiçek açmıyor diyor. Onun cevabı da bu. Yani orkidenizin saksısını büyütürken orkide çok büyüdü. Şurada şimdi bu buna yeterli. Orkide çok büyüdü. Bu yapraklar aşağılara sarkmaya başladı. Kökler saksının altından altından şuralardan deliklerden çıkmaya başladığında bir boy büyük saksıya geçirebilirsiniz. Ve orkidenizi sularken de, sağlıklı bir orkideyi sularken de daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Şöyle gövde kısmının iç kısmına değil de şu kenardan, saksı kenar diplerinden şöyle ince bir şeyle şöyle sulayarak e, orkidenin yeterli nemi almasını da sağlayabilirsiniz. Sadece nadir olarak şu hava köklerinin çok kurumaması ve e, ortamda eğer kalorifer peteği ya da ısıtıcılar çalışıyorsa, buharlaşma çok fazlaysa bir fısfısla da haftada bir ya da iki defa da fısfısla şu şekilde hava köklerine sulama yaparak orkidenin daha sağlıklı kalmasını sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sağlıklı orkide zaten yaprağıyla, çiçeğiyle, toprağıyla, saksısıyla, duruşuyla kendini belli etmekte. Orkide seçerken, orkide alırken ya da birine orkide hediye gönderirken özellikle görerek, bakarak ve orkidenizi burada olduğunuz gibi böyle eline alarak sağını solunu çevirerek e, alırsanız ve yaprak diplerine, yaprak köklerine dikkat ederseniz herhangi bir hastalık ya da herhangi bir e, yapışmış bir bakteri, virüs ya da e, farklı bir e, orkide zararlısının bulunmadığından emin olursanız o orkideyi alın, evinize getirin, e, perde arkasından güzel bir yerde konumlandırın ve sulamasına da dikkat ederseniz orkideniz sizinle yıllar boyu yaşayacaktır. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.